Yapıyorum. Ya da giriş sen yap. Yap. Oğlum at, öğren artık. 3 tane videomda seni oynattım bak.
Ne diyeyim?
Öğrenmen lazım.
Ne diyeyim?
De ki hepinize selamlar dostlar.
Hepinize selamlar dostlar.
Ben Yusuf Eymen.
Ben Yusuf Eymen Aksu.
<laughs> TC'ni de söyleseydin. <laughs> Neyse salla. Senden olmaz ya bu iş herhalde.
Aksu'yu niye söylemeyeceğim?
Ah. Onu sonra söylerim. Bak videoda şöyle dil çıkarma. Hepinize selamlar dostlar. Ben ASİLİCONS. Bugün sizlerle Steam Random Key alacağız. Bu random hesap konusuna çok sardım evet. Ama bir tane almıştım. Önceki videomda 1100 izlendi video. Ama video şu an ekrana koymuşumdur.
Ben de anlıyorum.
%99 abone olmuyor. %99.5'i. 1100 izleniyor ve hala 205 takipçiyim. Shortslarım 15.000 izleniyor. 15.000 izleniyor. Hala kaç takipçim? Yapma şöyle hareketler. Yani abone olursanız çok sevinirim. Like atıp abone olursanız. Videomuza geçelim.
Ben de
Şimdi bir tane böyle üye ilanlarından alacağız. Ne oyun mu oynuyorum Yusuf hemen? Oyun videodan sonra sana güzel bir Mortal Kombat atarız ya da PES. Ya oğlum. Steam Random Key satın alacağız. Bir tane bundan direkt alacağım zaten. Satın almak istiyorum. Ürün başarıyla satın alındı. Hemen burada hazır. Bakın bu adamdan iade yapmıştım Valorant konusunda. Param yattı. Hala o günkü paramla şey yapıyorum, oyundayım. Ay, hesap.com.tr'deyim. Bakın Steam'e gel. Oyunlar. Steam cüzdan kodu kullan. Bu değil oğlum. Steam'de ürün etkinleştir. Tak tak. Kabul et. Redersty çıktı. Bu neymiş? Redersty. Kanka ya bu ne lan? Daha çıkmamış bile oyun Redersty. Mağazaya yazalım, fiyatını merak ettim. Kârda mıyız, zararda mıyız? Daha her türlü zarardayızdır ücretliyse. Reders. Tamam bu. Bekle. Çok eğlenceli bir oyuna benziyor. <laughs> Ama deneyeceğim. Videoda deneyeceğim bu arada oyunları. Onu söylemeyi unuttum. Tamam, bu biraz dandik çıktı. Kabul ediyorum. Ama 10 TL ya, çok da değil yani. 199 ile 600 dolar arası. O dolar değildir, TL'dir. Dolar arasında zaten oyun yok.
John.
ASİLİCONS. Evet.
Şimdi tekrardan geliyoruz Steam. Bu sefer kendi şeyinden alacağım. <clears throat> Ne alsam, direkt bir tane 20 liralık alacağım ya. Aynen. Satın al. Satın almak istiyorum. Onayla.
Asil çok.
Bir saniye. Bak, güzel bir oyun istiyorum senden. Şöyle Spider-Man Remastered. Lan, söylemeyi yanlış söyledim bu arada, garanti. Neyse, Steam'de ürün etkinleştir. Kabul et. 3D puzzle. Abi kesin bok gibi oyun ya. Hastane falan diyor. <laughs> 3D puzzle. 3D puzzle. Ya kanka bu ne ya? 1 GB'lık bir oyun geldi. Yapma gözünü seveyim. 3D puzzle oyunun kendi şeyine git bakalım, sitesine. Nasıl gidiliyor ki? Şuraya yazalım mağazada. Ya çık şu mükemmel oyundan. 3D puzzle. 3D puzzle hospital yazdık. Ay, oyun. Bu oyun 200 dolar. Yani şu görmüş olduğunuz oyun 7000 TL. Merak ettim. Nasıl bir oyun? Cidden çok merak ettim. 200 dolar şu oyun. Aşırı kârdayız bu arada. <laughs> 7000 ya 6990 lira kârdayız şu anda. Nasıl oluyor kanka o? Yorum var mı hiç?
<laughs> Bu namık yazmış. Neyse. 200 dolar mı? Abi garip. Cidden garip şeyler oluyor şu anda. Neyse. Birkaç tane daha alacağım. Normal 7 liralık mı alsam?
Her şey söz verdiğim gibi. Canının yanmasını ister miyim?
7 liralık alacağım. Satın almak istiyorum. Okey. Wild Animals Transporter. Arkadaş. <laughs> Ya şu çıkan oyuna bak, gözünü seveyim ya. Abi vallahi troll bu şey ya. Şuna bak. <laughs> Yükle lan, bunu oynayacağım. Yükle anasını satayım ya. Olaya bak abi. Wild Animals Transporter. Yapma gözünü seveyim ya. Da fiyat önemli değil. 100 ile 200 ve 600 dolar arası olsa da hani gelip de sana bok gibi bir oyun verebiliyor. O yüzden Allah'tan bir bok gibi dedik ya, anladın. Son deneyişim bu arada ya. Daha uğraşmayacağım. Steam'de ürün etkinleştir. CTRL V kabul et. Ya abi zaten sahipsiniz diyor. Ne geldi acaba? Şuradan bir like atıp. Gerçi la dur, oyun oynayacağız. Nereye gidiyorsun hemen Furkan? 200 dolarlık oyun çıkardık, ananı avradını. Ama gidip de kendimi avutmayacağım. Bok gibi oyun da olabilir. Mesela bu da kaç dolarlık, ona bakmayı unuttuk da.
Klavye.
Kanka bu Steam'de nasıl var ya? Troll oyun mu bu arada? Bunu oyun skorda oynuyorduk. <laughs> Biraz oynayalım bir 5 dakika. Sesini kapatıyorum bu arada biraz. Hop. Oo, oyun sarıyor bu arada. Gel lan, bunu da sen oyna. Hı hı.
Nereden gidiyorsun mesela?
Gel.
Nereden gidiyor?
Şuradan WASD işte oğlum, klasik. Hedefe götüreceksin. Düz yolu takip et, gider zaten o. Ya mal mısın oğlum? <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Yusuf hemen bitirdi. Ben bu oyundan sıkıldım açıkçası. 200 megabayta göre gene 10 dakikamızı aldı bizim. Eğlendirdi yani. Zaten oyunda sadece play var. Götten atma bir oyunmuş. Ya gülme artık be sen de ya. Şimdi de 3D Puzzle Hospital oynayacağız. Bu oyuna bir tık ümitliyim bak. 200 dolar para yani, bunu veren kişinin aklı nerede? Lan benim yüzüm çıkmıyor kamerada Yusuf hemen ya.
Acaba bu da nasıl bu?
Yine Unity. WASD 1 2 3 play. Bak bak. Fena değil ha. Fare ayarlarını ayarlayalım biraz. Tamam, böyle iyidir. Şimdi bu ne kanka? Bu ne kanka böyle? Bu ışın nereden geliyor? Bunu bırak.
O nereye koyacağımızı gösteriyor.
Nasıl bir oyun kanka bu? Aa, aşağı düştük.
Tişört EA7, yanımda ERA7. Sorun yok, kayacağız iki.
<laughs> Arkadaşlar ikinci oyunumuzun da sonuna geldik. Sıkıldım. Yani bu ne boş bir oyun abi. Ama şimdilik oyunlarımız bitti. Bu videoyu burada kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Gel kameraya bir şov yap hemen. Şöyle yap. Like atın de. Al. Son bir konuşmaya like atın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz de.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
<laughs>